Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminler doğrultusunda bölgelerimizde illere göre hava durumu şöyle. Marmara bölgesi, İstanbul gök gürültülü sağanak yağışlı 18-15, Bursa gök gürültülü sağanak yağışlı 19-12, Edirne gök gürültülü sağanak yağışlı 20-7, Balıkesir gök gürültülü sağanak yağışlı 20-12. Ege bölgesi, İzmir parçalı bulutlu 23-15, Denizli parçalı bulutlu 23-11, Aydın parçalı bulutlu 25-14, Muğla parçalı bulutlu 22-9. Akdeniz bölgesi, Antalya parçalı bulutlu 27-16, Adana az bulutlu 31-17, Isparta parçalı bulutlu 20-9, Mersin az bulutlu 30-18. İç Anadolu bölgesi, Ankara parçalı bulutlu 19-9, Konya parçalı bulutlu 20-10, Kayseri parçalı bulutlu 23-7, Eskişehir gök gürültülü sağanak yağışlı 17-11. Karadeniz bölgesi, Bolu gök gürültülü sağanak yağışlı 17-9, Samsun gök gürültülü sağanak yağışlı 20-15, Trabzon gök gürültülü sağanak yağışlı 20-15, Rize gök gürültülü sağanak yağışlı 21-15. Doğu Anadolu bölgesi, Elazığ az bulutlu 26-10, Erzurum parçalı bulutlu 21-8, Van az bulutlu 22-14, Kars parçalı bulutlu 20-4. Güneydoğu Anadolu bölgesi, Gaziantep az bulutlu 29-12, Mardin az bulutlu 29-18, Diyarbakır az bulutlu 31-13, Şanlıurfa az bulutlu 31-16. Bazı dış merkezlerin hava durumuna gelince, Mekke az bulutlu 42-28, Bakü az bulutlu 26-20, Lefkoşa güneşli 29-20, Moskova az bulutlu 17-6. Amerika, New York yağmurlu 18-13, Washington az bulutlu 23-12, Los Angeles sisli 31-13, Miami güneşli 32-26. Avrupa, Frankfurt güneşli 21-6, Londra yağmurlu 17-11, Paris çok bulutlu 22-13, Roma az bulutlu 23-15 derece.